Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için ip, ipim tek renk. Modelim tek renkten yapıyorum. Modelim için ipim yüz yetmiş sekiz. Model mendilim yeşil düz renk. Ve ben modelime başlıyorum. Modelime başlamadan arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak için yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki yapmış olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Ayrıca videolarımı beğenip yorumlarda görüşlerinizi yazarsanız çok ama çok memnun olurum ve ben modelime başlıyorum. Modelim için beş tane zürafa yaptım. Bir geriye geliyorum ve üç tane zürafa yapıyorum. iki üç. Tekrar ileri geç, geçiyorum. Sık iğne yapıyorum baştaki zürafaya. Şöyle ikinci zürafayı yap, yaptım ve tekrar baştakine sık iğne yapıyorum. Şöyle bir tane zürafa kaldı ve tekrar tepesine battım. Önündeki zürafaya iniyorum. Şöyle buraya dört tane zürafa yapıyorum. bir iki üç ve dört. Tekrar bir geriye ipimi alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Zürafa yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafayı yapıyorum.
Tekrar sık iğne yapıyorum. Ve ikinci zürafa, birinci zürafayı yaptım. iki. Tekrar sık iğne yapıyorum. Bir tane zürafa kaldı ve sık iğne yaptım. Bir önündeki zürafaya iniyorum. Evet arkadaşlar, modelimin tabanı böyle oluyor. Ben biraz daha yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, bir modelimin tabanını yaptım. Modelimin tabanı böyle oldu. Küçük küçük dağlar yaptım ve dağların üstüne gül yapıyorum. Baştaki aşağıya almış olduğum ipi ipimi düğümlüyorum. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine ipimi düğümlüyorum. Ve bir aşağıya alıyorum. Sinek kanadı yapıyorum. İki tane pırpır yapıyorum ortasına. Şu büyüklükte. Tekrar buraya bir tane sinek kanadı daha yapıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırın tepesine ipimi düğümlüyorum. Tekrar ipimi çift doluyorum. Bir aşağıya alıyorum. Ve ipimi kesiyorum. Tekrar ortadaki pırpıra ipimi düğümlüyorum baştakine.
Bir önündekine alıyorum ipimi. Tekrardan başa alıyorum. Şöyle. Ve buraya beş tane pırpır yapıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle oluyor. Tekrar bir önündekine ipimi düğümlüyorum. Aynı yere batıyorum ve küçük pırpır yapıyorum. Tepesine batıyorum pırpırın. Bir önündekine iniyorum. Tekrar iki küçük pırpır yapıyorum ortaya. Tekrar pırpır yapıyorum. Tepesine batıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Tekrardan ortadaki pırpıra ipimi düğümlüyorum. Baştakine.
Bir önündekine alıyorum ipimi. Tekrar ipimi geriye alıyorum. Ve aynı yere beş tane pırpır yapıyorum. iki, üç, dört, ipimi çift doluyorum ve beş. Evet arkadaşlar, modelim böyle oluyor. Ben öbürlerine yapıyorum. Tekrar geriye geliyorum. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle arkası ve soldan sağa gelenler için şöyle. Evet arkadaşlar, fiyatına gelince ben yapmış olsaydım yüz seksen T L'lerde falan yapardım. Bu benim görüşüm arkadaşlar. Siz kendi işçiliğinize göre fiyat belirleyebilirsiniz. Ve yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bir dahaki yapmış olduğum videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.